Yine düvelerin yanına geldik. 14 Temmuz Pazartesi. Tarladayız. Hayvanları yayılıma çıkardık. Hava serinledi biraz. Gezdireyim hayvanları. Bir yayılsınlar 2-3 saat, ondan sonra kapatacağım. Sabahtan da yayılıma çıktık. Biraz da tarlada yediler. Şimdi nadasında da otlar var, onları yiyorlar. Tarla biçildi. Samanlar kalktı. Şimdi rahat erdik biraz. Tarlada ek takviye kalan giden otları yiyorlar, yulafları yiyorlar. Ara sıra da yulaf açıveriyorum. Bugün saman getirdik 100 tane. 200 de yulaf var işte. 200'den biraz düşmüş olabilir. 3-5 tane. Hayvanların durumu bu şekilde. Tankerle dün su getirdim. Valla su taşımak en zoru su taşımak. Bu işte. Gübre derdi yok. İçinde tosun var. Herhangi bir şey de yok. Ne derler ona? Tohumlama da yok. İçinde tosun var. Saman yulafını yazdan koyacaksın fazla fazla. Gerekse hiç çıkarmayacaksın yani. Hayvan yiyecek, yatacak. Bak şimdi Nadas'taki otlar kurumuş. Buraya kazaya çektiler. Nadas bıraktılar. Tekrar kazaya çektiler. Kurumuş otları yiyorlar bak. Otlar da güzel kokuyor. Onları yiyorlar. Şimdi sulandılar. Sabah bir de çamlardan burç indirdim ben bunlara. Saat 11'de gittim. Saat kaç? Bak daha şimdi çıkardım. Saat 4.30. Ne yapar? 4-5 saat. Kafadan 5 saat, 5,5 saat yatıyorlar. Tel orada. Benim bahçe orada tarla. Bu otu da beğendiler yalnız. Otu da güzel yiyorlar. 5 saattir yatıyorlar. Bir tane yulaf açtım, yemediler bile. Biraz çayır otu vardı, onu açmışlar kendileri. Ellemedim. Birazını çayırda biçtirdik. Biraz da kendi kışın yedirim diye açmışlar. Onlara yemişler biraz. Saman getirdik. 100 tane saman getirdik. Öyle. Düveler kışa kadar cesurleşmesi lazım. Hayvan cesur olsa kışın üşümez. Et tutacak biraz.
İçlerinde birkaç zayıf var biraz. İşte bu böyle normal. Bu da normal. Bu ala biraz zayıf. Bu biraz zayıf. Öbürü simental zaten oldu. Mesela şurada bir tane var ufak. O zayıf biraz. Tosun çok güzel oldu ya. Bu da güzel. İçinde kaç tane? 3 tane ufak zayıf var. Öbürkleri iyi. Hayvanlar kalkınca ben de yürüttüm. İyi yayılıyorlar. 9 tane hayvan var. Bunlardan buzağı alacağız. Allah nasip ederse üretim yapacağız. 8 tane yılda buzağı aldım yeter bana. Tabi dişilerini bırakırız. Erkeklerini besilik materyal satarız. Ben bu ay içinde bu aya gelen olacak mı? Görecek mi? Görebileceğiz mi? Şu anda en son gördüğüm 3 tane tohumlandı. Haziran ayının ta başlarında. 3'ü, 6'sı, 13'ü. Benim tosun. Biraz alçak ama maşallah var ya. Bir boğaz var. Tam limuzin dana gibi yani. Limuzinler fazla yüksek olmuyor. Onun melezi gibi yani. Ama arka kasa geniş. Suyu içiyorlar, içiyorlar sıcakta. Ot da yiyorlar. Şuna bak. Buzalacak inek gibi oldu. Yani şu anda yem falan bir şey vermiyoruz. Nasıl ot toplayacaklar. Tarlanın kenarına kalan giden arpalar yiyecekler. Köy buradan 3 kilometre. 3 kilometre git gel yapana kadar. Buraya bir de sonta vurduğum zaman bak sen keyfe. Burada samandan önce yulafın, yeşilin bol olacak. Yeminden pek uğraşmayacaksın. Açıvereceksin, yesinler. Sınırsız olacak. Avrupa'daki gibi. Avrupa'da adamlar kışın kimi yerde soğuk olan yerlerde ağaçların altına açıveriyorlar. Büyük balyeler var. Rulo balyeler var, ot balyeler biçiyorlar. Kurutuyorlar, açıveriyorlar. Hayvanlar kışın yiyip duruyor. Kışın inekler boğaya geliyor ya.
İçinde danası da serbest. Yani damda bok kürme derdi yok. Ondan sonra buzağı ayıracağım de yok. Emdi kaldı yok. Kırma hayvanlar fazla süt olmuyor zaten. Fazla süt olmadığı için de buzağı ötürme derdi olmaz. İçinde bir tane ala var. Alada annen aldı ala. Baba simental. Anne biraz fazla çekmiş gibi de. İşte bunu biraz sütü fazla olabilir. Bunu sağabiliriz. Öbürküler zaten kırma hayvan olduğu için, melez olduğu için bunlara fazla süt olmaz. Bunlara güzel bakarsan yılda bir buzağı alırsın. Kışa cesur çıktı mı hayvanlar korkma, bir şey olmaz, üşümez. Kışa zayıf çıkarmayacaksın. Soğukta da önünde ot bol olacak. İyi babam iyi. Ya şu yulaf olmadan olmuyor. Yulaf olacak. Şu yulaf olacak. Bak mesela bak nadasa çıkmış sürmüşler. Bu yulaf olacak. Bu yulafı toplasa hayvan gene yeter. Mesela kışında aç vereceğim balesini. Ye babam ye. Yani yem saman bile istemez. Mesela 10 hayvana 500 tane balya koyacaksın. Fazla fazla olacak. Suyu da çözersek bu işi yaparız. Suyu çözmemiz lazım. Yani buralarda hiçbir şekilde sondaj yok. Baktırdım ben 30 metrede su olduğunu söyledi yani. En fazla 30 metre ineceksin dedi. 25 metrede çıkabilir dedi. Saatte 2 ton su basarsın dedi. Buzdolabı aldım işte. Geçen videoda gösterdim. Ondan üçünü dolduruverdim. 3 günde bir gel gider yaparım. Tarlanın bir kenarını telle tekrar böleceğim. Oraya bir indirme yapacağım. Sularını güneşe karşı koyacağım. Çamların gölgesinden fazla güneş görmüyor. Buz tutmasın diye. Buz tutarsa zaten kışın fazla su içmez. Buz tutarsa da 2-3 güne bir gelir buzunu kırarız. Yani bu işte saman yem bir kenara, ot yani yulaf ot olacak. Olduktan sonra başka bir şey arama. Hayvanlar kışa cesur girecek yalnız. Biraz etlemiş olacaklar. O hayvan üşümez. Karın içinde yatar. 3-4 tane köpek var. Bir enek de alacağız. Akbaş enek de alacağız.
Bir tane kırma aldım. Bir tane kendi köpeğim var. Bir tane kupay var. Bir tane de akbaş inek aldım. Tamam. O zamana da büyütürüm. Bugün yarın getireceğim Allah nasip ederse. Onların köpekleri doyuracaksın. Hayvanlara otunu vereceksin, gideceksin. Ta Mart'a kadar. Yani bunu aslında planlı yapacaksın. Mart'ta doğumlar başlayacak. Ona göre bu ayı ayıracağım mesela. Kışın soğukta atıyorum hayvan üşümez de belki yavru üşüyebilir. Bunu planlı yapacaksın. Höst. Kışın hayvanı soğukta doğurtturmayacaksın. Ha, hayvan iltihap alabilir. Burası İç Anadolu bölgesi. Buzağı da ölebilir. Tamam indirme yapacaksın ama soğukta kalabilir. Mart'ta Nisan'da doğurtacaksın. Ona göre planlı olacak. Bu ay ona göre salacaksın. Mesela keçilerde öyle yapıyorlar. Mart'ta oğlak alıyorlar. Ona göre Ağustos'ta mı teke katıyorlar? Yoksa Ağustos'ta mı ayırıyorlar tekeyi? Öyle bir şey. Ben buna göre hesaplarız. Ona göre danayı içinden çıkartabiliriz. Şimdi Temmuz ayındayız. Şimdi boğasını almış olsa Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Mayıs'ın biri. Aslında normal. O şekilde olabilir yani. Nisan, Mayıs. Ondan sonra Temmuz geçti mi bu ayı kapatacağım mesela. Da yaz buzağısı da iyi olmaz. Yani Mart, Nisan, Mayıs o arada buzağı alacaksın. Ondan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. 6 aylık oldu mu yılbaşında Aralık ayında 6 aylık yaptığımı süt emdiğimi satacaksın. O arada yine de iyi bakarsan hemen boğasını alır. Rami abinin videoları var. Orada hayvanlar etini yiyor. Hemen boğasını alıyor. Bizim buralarda köpekler atıyorlar. Süt olmaz yok işte. Hayvan eksiğini tamamlıyormuş işte orada. Yani o etini yedikten sonra çabuk kızgınlığa giriyor. Tamam besleme de var ama adam 10 günde inek boğaya giriyor ya. Bir insan şaşar yani, şaka gibi.
Bizde mesela köyde simenteller var. Boğum. Yani kötülemek gibi değil. Tamam, güzel yavru yapıyorlar. Ama 6 ayda boğaya zor geliyor. En iyisi 6 ayda boğaya geliyor. Tam orman da yayılıyor. Sınırsız. Yazın komple dışarıda yayılıyor. Bak 3 gün sonra her yer sığır olur burada. Salarlar. Ondan sonra kışın daha ahırda arpayla bakıyoruz. Zaten buralar su olmadığı için kıraç. Mısırmış, sılajmış buralar yok yani, bize ters bunlar. Ovadan getirmen lazım. Yani böyle işte. Burası saman, arpa, ıslatacaksın, devam. Ben bunlara diyorum biraz yonca alsam bu ay içinde belki şu ala falan bu ay gelmedi, görmedim. Büyük mesela. Simentel 2 yaşını geçti belki de bu ay gelmedi. Mesela şu tıkraklı, şunlar ikisi üçünü acaba boğasını aldırabilir miyim? Düşünüyorum yani. Akıllı iş yaparsan, akıllı mantıklı yaparsan bu hayvancılıktan para kazanırsın. Takip edeceksin yani. Ne zaman doğurdu, doğuracak, ne zaman boğasını alması lazım. Kışın yavru öldürmek istiyorsun ona göre. Bu iş böyle. Hayvanlar da geziyor maşallah. Nereye gidecekler bakalım. Bu tarafa da ilk defa getiriyorum. Köyden indirdik buradan. Bak. Hayvanlar da çıktı bakalım nereye çıkacak. Hangi umudu var yani, bir yere gidecek de nereye gidecek? Geze geze doyacaklar, yapacak bir şey yok. Sap saman dolu yerler. Kalan giden arpalar toplarlar. Onlar da orada burada. Öst. Heh. Neysinler ya. Yerlere bir arpa bulmazsalar kafayı çakar yere de. Bunlar bir umudu var, gidiyorlar bakalım. Bakalım nereye gidecekler.
Karnları tok bunların ya. Ha, bu bahçeyi gördüler. Adamların cevizi var burada. Telden kapalı. Siz nereye giriyorsunuz? Adamlar sulaya sulaya tankerle taşıya taşıya en son cevizleri yetiştirdiler. Vallahi kaç sene oldu? Herhalde bu 15 sene oldu. Belki de 15 sene rahat oldu. Bak cevizler büyüdü. Cevizleri aldı. 2-3 senedir döküyor. Bir de bodo cevizi aldılar. Başka da sulama yok. Herhalde 2-3 sene 5 sene mi suladılar tutturana kadar, büyütene kadar. İşte böyle bir yerde mesela sonbahara doğru ya da ilk yaz cevizler yaprak açmadan mesela diyecekler hayvanları getir yay. Tertemiz olur. Yılan durmaz, şey durmaz. Ben veyahut da başkası fark etmez yani. Hayvan hem gübürler. Alırsın gübreyi içine atıversin. Hayvan olduğu yere bereket olur. Gübrenin olduğu yere bereket olur. Bizim buralar devamlı hayvan gübre atarlar tarlaya. Hayvan gübre olmadı mı ekin çok zor. Ya DAP alamazsın ya. Çok zor yani. Şimdi sen DAP'ı almışsın, atmışsın. Tarlana bakmışsın. 3 gün sonra domuz girdi mi anasını ağlatıyor. Ondan sonra vay anam vay. Yazık emeklere. Burada hayvan gübresi inceden yayacaksın. Domuz karıştırmaması için. İnceden yayacaksın. Gerekirse kazağından süreceksin. Atabiliyorsan yaprak gibi, atamıyorsan ne çıkarsa şansına diyeceksin yani. Allah boyuna gidiyor vallahi billahi. Bu uyuz veya bu uyuz. Yarışıyor önden yarışıyor. Nereye gidecek bakalım. Şu arpaya bak, şu arpaya Allah aşkına. Kelleye bak. Durup duruyor ya. Nereye yetişecek bilmiyorum hayvan ya. Yarış bakalım. Birazdan ben seni gene geri çeviririm. İşte böyle. Ufak bir video çekeyim dedim ya. Gene geldikçe gittikçe 3-4 günde ben köydeyim. Devamlı video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için çok güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.